Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle uzun zamandır video atmıyorum. Bu yavruyu göstereceğim. Ve yavrucuğum, bir kanadını açar mısın? Beyaz oldu. Büyüyor maşallah. Bol paça oldu. Bu inşallah erkektir. Marka takmayı unuttuk. Bu amcamın oradaki en büyük ilk yani resasiye benziyor. Çıkıyor yukarılara. Büyüdü maşallah demeyi unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Bugün kuşların geneline bakacağım. Yavrulara falan göstereceğim size. Sen ilk gel bakayım elime. Gel, gel. Gel. Şimdi dur kapıyı açayım. Tekerle yavruyu alacağım. Kuşlar Bango geldi. Bunun da yavrularını göstereceğim maşallah. Ne yapıyorsun lan? Bu bayağı küçük kaldı. Abisi burada. Bunun adı Mucize. Yaşaması mucize vallahi. Canım benim. İkinci çocuk. Kuşlar. Aa ne abi? Bak hele. Gel de buraya. Ben post kaçtı yakalanmıyor. Ben şöyle şimdi yavruları göstereceğim. Altında anne dur. Geri bunlar zaten yatıyor. Bunlar zaten öldü mü lan? Yok, ölmemiş tamam. Şöyle postalardan aslında çoğaltmayı düşünmüyorduk ama bir çift daha alacağız. Bu altından bunların yumurtası gelince süreceğiz postalara. Şimdi genel kuşlara yem vereceğiz falan. Bak bak. Kimden yem istiyor? Aa lan. Ana. Posta. Ben şimdi benden yani hayvanlar böyle.
Bir bunlardan erkeği uçurayım. Bir uçuşunu izleyin. Heh, şimdi erkeğin uçuşunu göstereceğim. Yavrusu da şu. Az önce gösterdiğim var ya. Ondan da o kadar performans bekliyorum. Aha. Cicik. He. Postalar. Böyle. Ve şöyle izleteceğim kuşları. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Yorum atın. Bu uzun video olacak. Hayvanların yani bayağı geline bir de bir şey göstereceğim. Evet, tavukları göstermeseydim olmazdı. Ve şöyle. Kızım ne yapıyor? Buraya yumurtlamayacaksın artık. Uçaksan diğer tarafa. Şimdi. Gurku pek ellemek istemiyorum. Altında 10 tane yumurta var. Şöyle. Böyle. Kucuğum. Hepsi çok yorulmuş. Sıcak hava. Vallahi ben de... Oğlum bir uç ya.
Buraya arada kaçak da geliyor. Yani en son tepeli mavi gelmişti bir tane. Aman mavi diyorum, beyaz. Onu da ben yakalayamamıştım. Tavana inmişti. Karnı tok gibi, yeme gelmiyordu. Yavru da değil, büyük. Yakalayamadım. Ama buraya çok oynuyor kuş. Yani bir gün bir tane kuş geldi. Uçuyor. Bir kere yakalayamadım. Gitti sandım. Yani 2 gün sonra bir hayvanlara bakmaya buraya indim yani bahçeye. Bir baktım o kuş. Şu camda duruyor. Sazlı gibi bir şey. Yabani değil, onu biliyorum. O geldi gitti, hala da geliyor. Onu bir gün yakalayacağım ben ya. Bir gün yakalayacağım. Belli çünkü. Bayağı inceledim. Videoyu açmaya diyordum, yoktu. Yani tableti alıp gösterebilseydim çok güzel olacaktı. Belki incelemiş olurum. Bunu ben inceledim de. Sazlı taklacı yani yavru. Benim de 2 tane yavrum gitmişti. Şu kuşu uçuruyordum. Şunu. Atmaca evin arkasından bir geldi daldı. Kanadına vurmuş. Kanadının sapından birazcık öteye. O kuş ama düzeliyor yani. Daha şeydi. Daha kötüydü. Düzeliyor. Yavrusunu da almıştım. Olay da eşime çıkmış. Ama yavru öyle bir şey çıkmış ki. Alı oyunlu. Bu da oyunlu. Çok güzel yavruydu. O da gösterdiğim o tepeli yavru var. Bunun yavrusuydu. Onunla birlikte gitti. Onu biri yakaladı yavrular diye ikisi. Yoksa birini atmaca alsa diğerki buraya hemen gelecek. Alamazdı zaten. Ama bayağı kötü oldu ya.
Buradan şimdi bazıları gidecek yani. Bayağı çoğunluklar. Bu gidecek mesela. Bu gidecek. O dişi gidecek yani. Başka var mı? Başka yok sanırım. Şu ikisi kalacak. Bir sürü kuş vardı. Şimdi bu kadar kaldı ya. Sanırım kaçakçı mı ben de? Neyse size şöyle göstereyim. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Bütün yavruları bir göstereyim size. Alıp. Şimdi ben az önce bütün yavrular dedim. Daha küçükler var ya içeride, <laughs> onları alamıyorum. Şöyle göstereyim. Pek güzeller maşallah diyeyim arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Yeni videolar gelecek. Görüşürüz.